Baba.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Baba.
Bugün sizlerle ben
Baba sesim geliyor mu? Baba sesim geliyor mu?
Geliyor oğlum.
Tamam. Gelin buraya.
Oğlum niye atmışsın kafama göre?
Abi yerimi seçtim bile. Siyasa papa. Baba ama orada adam alanda olsa da alanda işte ölürdü değil mi? Kazanırdık.
Hı hı.
Ama çok iyi oynadım ya. Canım 100 olsaydım etkili basmasaydım kaçsaydım öldürürdüm. O adam bir de o adam baba karşımıza çıkmış. <laughs> Köpek buldum.
Al oğlum, silah yoksa lazım olur.
Adam. Mutlanın mutlanın. Aferin lan sana. Gidiyorum az. Teşekkürler. Adamlar. Allah aşkına bunun yolu nerede?
Oyun devesi.
Evet.
Niye basmıyorsun şeyi? Al şuna bas.
Geliyorum.
Al abi.
Görmedim.
Al baba. Baba bunu adam. Bana
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
tamam. Öldü. Altın ya. Ya abi hepsini ne alıyorsun?
Ozan kalkan aldım. Bana medkit var mı?
Aynen.
Ha, buldum.
Var.
Allah Allah.
Düzgün silah yok.
Dur bu ne?
İnşallah. Hayır. Baba. Rica etsem bir gelir misin?
Geliyorum.
Alt kata.
Adam var, adam sıkıyor bana.
Geliyorum. Nerede?
Tam buradan.
Öldürmüşsün. Abi gelir misin?
Geliyorum.
Öldü gel. Senin altının kaç?
Bilmiyorum ki.
Şunu alabiliyor musun?
Al.
Abi gel gel. Bunu alabiliyor mu peki? Oo, tamam birini bana ver. Diğeri de sende kalsın.
Abi nasıl girdin oraya?
Daha var mı? Bir dakika bekle.
Abi neredesiniz? Baba neredesiniz? Abi neredesin?
Geliyoruz oğlum.
Ha bu o kaç?
Adam var.
Ha. Ya abi niye o zaman kurt şey yapıldın? Ben alacaktım belki.
Adam geldi, adam geldi.
Öldü. Ozal.
O Oyundevesi burada 50'lik var, gel basıyorsun.
Ne?
Al. Geldim abi bir dakika.
Aa yes. Onu ben alayım.
Oo baba.
Efendim.
Üçümüzde de şey var, kurt.
Evet.
Oyunun sonlarında kurtu kullanacağız.
Tamam. Gel şunu bas.
Son
Turgay.
Baba şunu alabilir misin? Abi sen alsana şunu gel.
Boş ver hadi yürü.
Abi iki dakika gel.
bekle o zaman.
Burayı nasıl açıyoruz?
Bir dakika. Ya bak ateş etsene şuraya.
Tam şuraya. Aa bak şu yer açılmış. Yer
Yok oğlum ya, alakası yok.
yer
Belki bu yarar. Abi gelsene 2 dakika. Abi.
Dur.
Abi bir gel.
Lan dur.
Şunu alsana abi.
Neyi alayım oğlum?
Abi gel. Neredeydi o? Tamam gel.
Ya boş ver hadi. Hadi yürü.
Ona! Gizli yer buldum.
Oğlum hadi sese gidiyoruz, yürü.
Tamam bak.
Ya.
Burada 50'lik var, gelin 50'liği basın.
Kurtu hiç dönüşme.
Yanıma.
Benim canım full 90.
İki. Gel ikiniz de burada 50'lik var. Gelin bir tane bas. Gel. Ben niye Turgay Yıldız var şu anda?
Yıldız mı?
Etrafında yıldız var. Sen, şeyde de var. Oğuz'da da var bak. Ha sende de var.
Ha o şey. Hani iki kere bak koşup iki kere şey vardı ya o.
Aa tamam.
Şeyi yani mesela 3 tane oluyor.
Tamam anladım. Hadi.
3 tane oluyor, 3 kere şey yapabiliyorsun.
Kurtu dönüşek üçümüz.
Hayır adamlar hadi yürü. Sese doğru gidelim hemen.
Oyunun sonlarında.
Hayır baba bak. En sonunda.
Ses yapma.
Baba en sonunda alacağız ya.
Ses geliyor buradan. Gel gel gel.
Adamlar bunu kurtu hiç kullanmayak, en son kullanak. Adam. Kurt kullanın.
Hayır oğlum dur.
Boss'u öldürecekler. Hadi gelin gidelim.
Kurtu dönüşek abi.
Dönüşsek mi ya? Yok. Düştü tamam, şu adamın canı çok az.
Abi yardım et.
Kurta dönüşün, kurta dönüşün. Gel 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 gel.
Nerede bunlar?
Birini diğerlerini kaçmışlar.
Ha, İn.
Lan ne oluyor?
Oğuz gel şunu bas burada. Gel. Gel buraya hemen.
Tamam tamam.
Yardım edin.
Aa. Bak koç abi verdim.
Tamam. Oğuz şunu bas.
Dur bak burada da var. Adam arkadaşını canlandırmış.
Tamam onu bas. Nerede adam?
Aa. Bak ama şuradalar onlar.
Baba. Baba.
Efendim.
Bütün silahlarım mor. Hatta göstereyim bak gel.
Bak boş geçtik oyun oyna.
Ulan gittiler galiba.
Bak abi bütün silahlarım mor.
Oğlum bak vuracaklar şimdi seni ya.
Ne oluyor ya?
Baba vuramazlar ki.
Nereden? Oğlum sen sıkıyorsun.
Oğuz Alp.
Aa şurada adam var. Allah. Oğuzay.
Ne yaptım?
Aa arkadalar.
Arkada geliyor.
Kaçtı ya.
Kaçıyor.
Kurta!
Atla.
Aa baba orada. Sen de atla. Şuraya gir. Aa 53 53.
Abi kurta dönüş.
Alırsın baba, 53 53 vurdum. Kaçıyor. Aa. Suyun orada. Can istiyor.
Abi yardım etsen şaşırırız.
Yok. Nereden vuruyor ya? O sen sıkıyorsan bak sıkma.
Nerede bu?
Şurada bir yerde.
Birisi beni alsın, tek kaldım. Baba araban var mı?
Var var.
Beni alsana.
Nereye kaçtı bu?
Baba gel. Bindim bindim. Hadi ben şimdi. Aa adam.
Nerede?
Ama böyle bir şey geçti baba değil mi?
Nerede?
Gördüm.
Şu nerede?
Bak hadi. Bak Jeremy'nin yapak. Jeremy'nin.
Orada.
Bak.
Baba gel.
Orada orada durdu.
Nerede?
Araba değiştirdiler.
Buna niye almıyorlar ya Allah'ım ya. Ya benzini var da bırakıyorlar. Allah kurt! Abi yardım kurt!
Diyorum.
Bize doğru gel.
Abi
Hepimiz kurtaracağız. Bize doğru gel.
Yakalayın siz onu. Ha orada kurt var.
Nerede?
yardım!
Aa orada.
Hayır!
Ya gel.
Canım az. Kaldır abi. Allah! Allah! Nerede?
Geliyor.
Ya bunlar bize bir tane bırakırlar. Sana bırakırlar.
Sesini bırakmayın. Hatta
Tamam bunlar. Onun gücü birleşecek illa ki. Atör oldu. Ya bu nasıl baba? Ay yedin aynı. Allah! Oh! Al adam aldı. Aa, abi o bendeydi. O benim. Değil mi? Ya kurtum hemen.
Önünü kesmeye gidiyorum. Siz arkanızdan gidin.
Baba hemen kurtum bitti ya. Az kaldı.
Lan ne kaçtı be?
nerede bu be? Çık lan ortaya bak.
Hadi ya. Baba görüyor musun?
Gel abi dövüş.
Adamlar var, adamlar varsa yardım edin.
Koş duvara tırmanıyor.
Kaçtım ben.
Baba kaçmana gerek yok, biz kurtlu savaşçıları. Babama yardım. Abi Muhammed.
Şimdi ne yapayım?
Sen yap abi.
Tam alttalar, alttalar.
Tutun da bitmek üzere ya. Suyun içindeler mi?
Evet evet.
Oo.
Hadi Oğuz Alp.
Baba iki dakika kursunu aldım, sıkıntı olur mu?
Yok oğlum, öldür öldür, boş ver. Öldür şunu.
Yes.
Abi biraz bana da bırak, ben de alayım.
Al bunu al.
Hadi hemen beni kaldır. Çabuk çabuk çabuk.
Geliyorum. Kaldırma yeri nerede? Oh, şurada kaldırma yeri var. Oraya gitsen oraya.
Abi sen git hemen hızlıca gidersin. Ben adamları kıracağım.
Tek başına gitme Oğuz Alp. Bekle.
Adam. Ne yapacaksın lan?
Oğuz Alp.
Efendim.
Gitme.
Baba şey yapıyorum.
Abin yanına git.
Ne?
Adam geliyor hadi. Adam gelecek şimdi.
Abi sen git canlandır. Ben onu alayım baba, kaçarım.
Bak adamlar 3 kişiyse. Nerede abi?
Wow! Adamlar.
Adamları bayağı vurdum.
Adam.
Baba al bunu hemen.
Tamam.
Oo dur ben sana geliyorum.
Hayır baba ölme.
Yok enerji basıyorum ben, siz devam edin. Araba var burada, araba burada.
Hayır.
Zaten baba canımın dolmuşuna ya.
Hayır. Hayır. Abi yardım et.
Ya çıkmasın alandan.
Medkit var mı baba?
Yok oğlum.
Hayır.
Ara.
Seni çekebilecek miyim? Baba seni yüklen.
Geliyorum geliyorum.
Sizi ittireceğim.
Baba senin için ölmeye. Ah! Oğuz yapı yap, bizi koru. Baba al. Şunu da al. Alandan kaçarsın. Ya Oğuz ne yapıyorsun?
Lan artık. Ben ölürüm, ben kaçarım baba.
Baba. Çekiyorum yanlışım. Çekemem baba.
Ben de Metin var. Turgay bir gel bir tane.
Ben basıyorum, ben basıyorum.
Tamam.
Babanı versene, benim canım çok az.
Oldu o zaman sen gel. Bekle. Al bekle.
Baba değil. Baba bunu taşı. Ya hemen dolmadı ya.
Baba silah aldın değil mi?
Evet.
Hadi gidelim. Adamlar var burada.
Aa bana bırak. Canım çok az abi.
Adamlar var orada.
Baba silahımı geri versene. Silahımı. Verdim ya sana.
Bekle. Al gel.
Teşekkürler.
Hı hı.
Araba gitsek geldi.
Aa! Senin canı az arabanın.
Hadi.
Adam var.
Oh! Alanı yaptın kendine. Canı fullendi hemen. Allah beni nasıl etti bu? Hadi sen. Ya sen beni mi bitirdin lan? Adam.
Burada adam.
Hani? Yeah!
Vay.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like unutmayın. Bunlara da
Ne oldu baba, birinci oluruz. Dedim işte.
Görüşürüz.